Tekrar merhaba hepinize. Bugün ban politikasıyla alakalı bir video çekiyorum sizlere. Ban politikası yakın bir zamanda değişti. Bunlarla e, alakalı N T T Game ne yapmaya çalışıyor bunu da bilmiyoruz ama biz e, T P T çarlardan, illegal karakterlerden şikayetimizi dile getirirken makronun e, ayrı bir program olduğunu ve sınırsız e, ban olması gerektiğini söylerken e, bakalım neler değişmiş arkadaşlar. Şimdi chat ekranını kullanarak spam yapmak diyor arkadaşlar. İlk suç üç gün hesap kapatılması yedi on beş otuz ve süresiz. Oyuncuları rahatsız etmek yedi on beş süresiz. Küfür üç gün. Önceden bir gündü arkadaşlar. Şimdi üç gün oldu. İkinciye yedi gün, on beş otuz süresiz. Özel mesaj yolu ile spam yapmak. Özel mesaj yolu ile oyuncuları aldatmaya çalışmak, süresiz hesap kapatılması, G M'ler ile kaba konuşmak, G M kararı, üçüncü parti siteleri, e, private serverlerle reklamlar yapmak. Ya bu konu, bununla alakalı reklam yapılıyor. Şimdi e, gelelim oyuncu faaliyetlerine kısıtlı engel olmak, bu kullanımı G M kararı, kurallara aykırı olarak T P T yapmak. Şimdi arkadaşlar daha önceden bot, hack ve üçüncü parti yazılımı kişisel olarak süresiz hesap kapatılmasıydı direkt. Şimdi birinci ceza disiplin zindanı, ikinci ceza disiplin zindanı, üçüncü ceza disiplin ceza, zindanı, yani dördüncü cezada süresiz hesap kapatım. Artık rahat rahat bot kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üç kereye mahsus disipline girene kadar zaten o parayı siz havada karada kasarsınız yani. Ya böyle saçmalık olur mu ya? Biz makronun bot statüsüne girmesi için uğraşıyoruz. Süresiz ban yesin diye millet, onun için uğraşıyoruz. Adamlar bot kullananları korumaya başladı artık. Yani şunu görebiliyor musunuz? Böyle bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar bot, makro kullanarak kopyala yapıştır metodu dahil olmak üzere bakın. Siz sürekli pazarlarda şutta yazı geçiyorsunuz. Bu konuda arkadaşlar artık ban yiyebilirsiniz. Birbiri arkasına aralıksız chat şuttan arka, yani bu e, oyundaki makroyu kullanarak bile yapsanız artık ban sebebi. Hani diyeceksiniz ki oyun niye izin vermi-, veriyor? Ya o da bilmiyorum artık, burada da söylüyor arkadaşlar. Ee, bunu söylemek istedim ben. Şimdi e, ayrı bir konu, e, biz kurt silüeti videosu, e, event videosu yapmak istedik. Maalesef e, bulunamadı. Hala bulunamadı. Event'ımız devam ediyor. Yalnız e, bende de kusur var. Ben e, çok zor bir e, event yapmak istedim. Biliyorsunuz oyundaki map'ler e, çok geniş, çok şey nerede bulacaksınız? Hani birkaç tane e, kurda benzeyen silüet var ama onlar bildiğiniz şey e, farklı farklı şeyler, hayvanlar. Şimdi arkadaşlar bu konuyla alakalı bu işi biraz daha e, kolaylaştırmak istiyorum ben. Bizim kurdumuz Luferson'da bir kayanın üzerinde arkadaşlar. Bir kaya olabilir, taş olabilir. Bunun üzerinde bir kurt silüeti var. Çok açık ama benzer değil, görünüyor. Bildiğiniz görünüyor. Oraya hani sanki saklamışlar gibi. Hatta o kayanın üzerinde e, benim benzettiğim üç dört tane kurt silüeti var da bir tanesi çok belirgin. Luferson'la bir yerde, Luferson e, map'inde gizli. Onu bulana biz e, devam ettiriyoruz. Bunun bir süresi süre koymuştum ama bunu kaldırıyorum artık. Bulup Facebook e, sayfamızdan ilk söyleyen, e, ilk resmini yollayan kişiye dört yüz cash'imizi vereceğiz. Videosunu da çekip koyacağız kanalımıza. Bu konuda e, katılan arkadaşlara şimdiden ben tekrar tekrar başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.